Aşağıdan biraz. Boşalt boşalt boşalt.
Fatih Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Yozgat'ın eski adıyla Turizm Otelcilik Lisesi. Şu an uygulama atölyesi mutfağındayız hep birlikte. Yiyecek içecek alanı hizmetlerinin e, atölyesindeyiz. Gördüğünüz gibi çocuklarımızla yine Yozgat'ın taşımalı eğitim gören çocuklarına yemek üretimi yapılıyor şu anda. Yaklaşık dört bin sekiz yüz öğrenciye yemek yapıyoruz e, toplamda. Bunun şu an için bin altı yüz öğrencisiyle devam etmekteyiz. Okul öncesi daha başlamadı. Bir ay içinde okul öncesinde başlamasıyla birlikte yine sayımız dört bin sekiz yüz olacak. Ee, akşam çıkıyor yemeğimiz, gece sabaha kadar yemek üretimi yapıldıktan sonra paketleniyor, ayrılıyor gidecek okullara göre. Sonrasında gidecek ilçelere göre bölünüyor ve yola çıkıyor. Ee, öğle yemeklerini bu şekilde Turizm Otelcilik Lisesi öğrencilerinin elinden taşımalı öğrencilerimiz yiyorlar.
Burada öğrenciler ne eğitimi görüyor?
Burada çocuklar aşçılık eğitimi görüyor. Servis, yani aslında garson dediğimiz ama servis hizmetleri eğitimi görüyor. Ayrıca konaklama ve seyahat alanı hizmet alanımız var. Konaklama alanında da yine öğrencilerimiz bir otelde temizliğinden, ön bürosundan, resepsiyonundan, aklınıza gelen otelin girişinden çıkışına kadarki tüm işlemlerin eğitimini görüyor ve tam donanımlı mezun oluyorlar. Şu an kırk iki öğrencimiz stajda. Bakanlığımızın anlaşmasıyla birlikte Kristal Grubu otellerle protokolümüz var. Hepsi orada stajlarını tamamlayıp eğer anlaşırlarsa sene sonunda orada direkt işe de başlayabiliyorlar. İstihdam alanında ciddi anlamda sıkıntısız bir okuluz. Bu sadece bizim için geçerli değil. Türkiye'deki tüm turizm otelcilik liseleri için bu böyle. Ee, öğrencilerimizin iş sorunu gerçek anlamda yok. Ee, Türk Patent Kurumumuzdan yemek üretimimize, yemek hizmetleri sektöründe Kozalak Catering adı altında yemeğin liselisi sloganıyla bir yemek üretim merkezi kattık. Bu da şu demek oluyor, aynı zamanda biz hani taşımalı öğrencilerin ve kendi öğrencilerimizin yemeğini yaparken tüm Yozgat'ın da düğün, cenaze, özel gün bu tarz etkinliklerin tamamında artık markalaşmış bir yemek firmasıyız. Bu bizim için çok önemli bir gelişme. Yine bunu da tamamen çocuklarımız yürütüyor.
Şimdi burada neler yapıyorsunuz?
Burada şeflerimizin öğrettiği püf noktalarını öğreniyoruz. İşte kesim kesimleri, nasıl yemek yapılır, bunları öğreniyoruz.
Geleceği, geleceğe hazırlanıyorsunuz.
Aynen. Geleceğin şefleri olacağız inşallah.
Burada öğrendikleriniz pratik oluyor.
Aynen. İleride hayalimizdeki mesleğe kavuşuyoruz inşallah.
Bu yemekleri ne için yapıyorsunuz, kime yapıyorsunuz?
Şey, köy okullarına gönderiyoruz. Başka merkez ortaokuluna falan büyük okullara gönderiyoruz.
Değil mi?
Burada hem okulumuzu okuyoruz hem deneyim kazanıyoruz, başarı kazanıyoruz, geleceğimize e, parlak bir ışık açıyoruz. Burada e, bayağı bir okula taşımalı yemek gönderiyoruz. Bundan gurur duyuyoruz.